Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Emir Oyunda Duman'ın kanalına hoş geldiniz. En son balıkçı evi yapmaya çalışmıştık ve yolu bitirmiştik. Ama balıkçı evi yapmaya zamanımız kalmamıştı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de benim aklıma bir şey geldi. Onu uygulayacağım. Bunlar başka bir köşeye yapacağım. Köklerinden de aldık ama olsun. Hatta şunları alalım. Evet arkadaşlar, öbür bölümde tarla ekmeyi düşünüyorum. Bir de evimizin camı yok ya. Cam için de uğraşalım. Cam kaç? 5. Bir tane daha yapalım, 6 olsun, eşit olsun. Tamam, bu yeter. Sandığa koyalım. Öbür bölümlerde neydi? Yaparız. Toprak alalım. 18 taneymiş. Ay. 1 2 1 2. Bunlar yakın oldu. Bunu şuraya koyayım. Ağaç yetecektir arkadaşlar. Zaten 11 tane daha vardı. Yanıma ekmeği unutmuşum. Neyse, sıkıntı yok. Zaten ağacımız bol bol var.
Evet arkadaşlar, ben ağaçları aldım, yaptım. Şimdi sandığa koyacağım. Şu kumu da koyalım. Bu arada 28 olmuş kumumuz, ben bilmiyordum. Bunların adı neydi ya? Fistim mi? Öyle bir şeydi de neyse. Şimdi başlayalım arkadaşlar. <sighs> Ay. Ya bir yapamadım. Heh. Zaten arkadaşlar şunu da yapayım, bir de yan çekeceğim.
Şöyle bak ben bak televizyon şey açınca burada bilgisayar var. Bir de yalan senin gibi sen
Öf ya. Bir çıkamadım.
haber açınca.
Aslında yan çekmeme de gerek yok arkadaşlar. Hemen ev yapacağım. Bir tane odun lazım bize de. Odun lazım için ağaç lazım. Ne yapacaktık arkadaşlar? Ha evet, bir tane odun. Boncuksuz. Demirimiz de kalmadı. Buldum. Bir tane şey yapacağım. Kürek. Aman kürek diyorum. Balta. 3 tane taş kazalım arkadaşlar. Ha, doğru, ben bir de taş kazma yeri. Burası taş kazma yeri arkadaşlar. Bu olarak yaptım. Taşları ben hep buradan kazdım. Demiri de buradan buldum. Şöyle yapalım.
Çok taş toplamayalım. Zaten 3 tane yeterdi. Neredendi ya? Buradan, aynen buradan. Madenim bayağı bir büyük olacak arkadaşlar. Çabuk gidelim. Ne yapacaktım? Balta mı yapacaktım? Evet. Şundan da bir tane, tamam. Koy. Tamam, bu kadar. Gidelim ağaç keselim. Şuradan keseceğim arkadaşlar. Oraya da şey olmuş. Ağaçlar büyümüş orada. Bakalım. Gidiyoruz taş kazmamızla. Bu ağaç küçük, şunu keselim.
Muhammed.
He?
Ekmek almayacak mısın?
Ve biz ağacımızı toplamaya devam edelim. Bayağı bir şey durdurdum. Özür dilerim onun için. Evde çok garip şeyler oluyor. Ama neyse, ben oyunuma bakayım. Bu arada 7 dakika olmuş. Evi yapalım arkadaşlar. Küçük kulübeyi yapalım. Ama videoyu burada sonlandıracağım. Ben ağaçları toplayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odunları topladım. Şimdi evimizi yapalım. Küçük şuradaki evim gibi küçük bir kulübe olacak. Bu arada Muhammed Call of Duty 4 oynuyor arkadaşlar. CD'sini aldık ve yüklemeyi başardık arkadaşlar. Dediğimiz gibi yüklemeyi anladık. Şu an oynuyor, belki sesi geliyordur ama bilmiyorum. Kısık bir şekilde oynuyor da.
İnternet yok ya.
Hadi hop.
Biliyorum zaten ne yapacağını. Biliyorum biliyorum. Anlatmana gerek yok.
Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın, sağlıklı yaşayın.